Amed Radyo TV Haber Merkezi'nden herkese merhaba. Gün öne çıkan gelişmelerini sizler için derledik. Diyarbakır Merkez Kayapınar'a bağlı Seraplı Gözeli Köyü vakalarda ciddi bir artış olmasına bağlı olarak karantinaya alındı. Köyde şu ana kadar toplam 55 koronavirüs vakası tespit edildi. Filyasyon ekipleri mahallede yaptığı çalışmayla hastanın temas ettiği kişilerde de test gerçekleştirdi. Yapılan testler sonrası aralarında kadın ve çocuklarında bulunduğu 54 kişide daha koronavirüs tespit edildi. Öte yandan tüm Türkiye'de vaka sayısı düşerken Diyarbakır'da vaka sayısı 3 kat arttı. Son bir hafta içinde yaklaşık 200 vakanın tespit edildiği bildirildi. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde açılan ateş sonucu polis Atakan Aslan hayatını kaybetmesine ilişkin gözaltına alınan MEC'nin Diyarbakır Emniyetindeki görüntüsü MHP Mersin Milletvekili Olcay Kılavuz'un danışmanı Emre Soylu tarafından sosyal medya hesabı Twitter'dan yayınlandı. Emre Soylu paylaşımında hain Diyarbakır Emniyeti'nin şefkatli kollarına ifadelerini kullandı. Öte yandan olayla ilgili gencin yarı çıplak yere yatırıldığını gösteren fotoğraf hakkında Urfa Barosu İnsan Hakları Merkezi soruşturma talep ederken Diyarbakır Barosu da suç duyurusunda bulundu. Diyarbakır'da silahlı saldırıya uğrayan polis memuru hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetmişti. Diyarbakır Valiliğinden yapılan açıklamada kentte bir polisin hayatını kaybettiği saldırıyla ilgili gözaltına alınan MYC'nin ağzından jilet çıkararak polise saldırdığı ve bu nedenle detaylı arama yapılacağı esnada direnmesi üzerine orantılı güç kullanılarak kıyafetleri çıkartıldığı belirtildi. Ankara'da 3 kişinin saldırısına uğrayan 20 yaşındaki Barış Çakan kalbinden bıçaklanarak öldürüldü. Ailesi oğullarının Kürtçe müzik dinlediği gerekçesiyle saldırıya uğradığını söyledi. Valilikten ise farklı yönde bir açıklama geldi. Valilik olayın zanlılarının ifadelerini baz alarak ezan dinliyorlardı ve öldürülen Kürt gencinin yüksek sesle müzik dinlediklerini belirterek onlara saldırdığını iddia etti. Barış Çakan'ın ailesi valiliğin olayın üstünü örtbas etmek istediğini belirtti. Diyarbakır'da koronavirüsüne yakalanan ve 34 haftalık bebeğini sezaryen ameliyatıyla dünyaya getiren hemşire Dilek Akçabelen tedavi gördüğü hastanede vefat etti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yeni tip koronavirüse yakalanan hemşire Dilek Akçabelen'in hayatını kaybettiğini duyurdu. Dersim kırsalında PKK ile askerler arasında çıkan çatışmada 3 PKK'linin öldürüldüğü bildirildi. Konuyla ilgili valilik tarafından yapılan açıklamada Ovacık kırsalında İl Jandarma Komutanı tarafından hava destekli operasyon gerçekleştirildiği belirtildi. Valilik açıklamasında çıkan çatışmada 3 PKK'linin öldürüldüğü ifade edildi. Selahattin Demirtaş'tan Gezi eylemlerinin yıl dönümünde mesaj. Direniş belki sürmüyor gibi görünebilir ama asla bitmemiştir. Gezi direnişi bitmedi, sürüyor ve sonunda bizler mutlaka kazanacağız dedi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yönetimindeki AKP'nin iktidarını kaybetme riskiyle karşı karşıya olduğunu savunarak bunun yaşanmaması için ülkeyi demokrasi dışı yollara çıkarmaya çalıştığını ifade etti. Kılıçdaroğlu, Erdoğan demokrasi, ekonomi, siyasal ahlak, israf açısından ülkemize bir yüktür dedi.
Kürdistan bölgesinde bugün Süleymaniye'de 101 ve Duhok'ta 2 olmak üzere bir günde en yüksek Covid-19 vaka sayısının tespit edilmesinin ardından İçişleri Bakanlığı sokağa çıkma yasağı uygulamasına karar verdi. Kürdistan Bölgesi İçişleri Bakanlığı Covid-19 tedbirleri kapsamında bu gece 001'den başlamak üzere 6 gün sokağa çıkma yasağının uygulanacağını açıkladı. Amed Radyo TV Haber Merkezi'nin derlediği haberleri sunduk. Bir sonraki bültende buluşmak dileğiyle.